Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce birçok projelerde yer alan Hande Erçel yeni sezonda Fox TV'de yayınlanan Bambaşka Bir dizisinde Burak Deniz'le başrollerini paylaşıyor.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Dizideki performansından dolayı beğenilmeyen oyuncu ağlama sahnesindeki oyunculuğundan tam not aldı.
'Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, taking breaks, feeling lost, flipping crate, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Dizide Savcı Leyla Gezgin oynayan Hande Erçel, mimikleri ve oyunculuk performansından dolayı hiç beğenilmemişti.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Ancak oyuncunun dün akşam ekranlara gelen yeni bölümünde ağlama sahnesi izleyicilerinden gerçek not aldı.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Oyuncu için bu sefer olmuş, hakkını yemek lazım değil yorumu yapıldı.
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming.